Bu gördüğünüz incir kaktüsü çok çok tikenli, elinizi tutmayın çünkü <laughs> çok ince tüyler var. Tüy şeklinde iğneleri var, tikenleri var, batar. Eldivenle toplamak gerekir. İncir kaktüsüyle ilgili son yıllarda yapılan araştırmalarda Doktor İsrail Levin, İsrail'de yapmış olduğu, Hayfa Üniversitesi'nde yapmış olduğu araştırmalarda bunun birleşimindeki etken maddelerin, o elime battı gördünüz, <laughs> Bayan, bayanlarda özellikle altını ıslatma rahatsızlığına karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Sadece bayanlarda değil, erkeklerde de daha olur da e, bu e, üretra probleminden dolayı efendim idrar, idrarını kaçıran, altını ıslatan bazı yaşlı bayanlar öksürme, tıksırma gibi rahatsızlarda ne yapıyorlar? Altına kaçırıyor. Bu tür rahatsızlığı olan insanlar üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiştir. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Kaktüs Forte. Birleşiminde kaktüs ekstraktı, ısırgan kökü ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, civan perçemi ekstraktı, altın başak otu ekstraktı, huş ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Bu özellikle yaşlı insanlarda altını ıslatma rahatsızlığına karşı mükemmel bir formüldür. Yıllarca çalıştıktan sonra Kaktüs Forte ürettik. Kullandığı zaman kişi çok kısa sürede Kaktüs Forte kaktüsten neden daha etkili? Çünkü bunun birleşimindeki etken madde yüzde bir. Yani burada yüz tane meyve yiyeceğinize iki tane kapsül aldığınızda aynı etkiyi gösterir. Hürmetler, saygılar.